Öncelikle iyi seyirler diliyoruz. Yağmur yağmıştı. Elektrikleri kesmek zorunda kaldılar. Biz de yayın, zaten güreşler de durmuştu. Şimdi de yeniden başladı. Tekrar yayınımızı devam ettireceğiz kaldığı yerden. Herkese iyi seyirler. Tabii ses geliyor mu bilmiyorum ama mikrofon da ıslanmış yani. Evet, geldi galiba. Sadece şu arkam ıslanmış, geri kalan bir de ayaklarım ıslanmış. Şu şeyin değmediği yerler ıslandı ama makineyi koruduk. Önemli olan o. Evet, şimdi güneş gelir kurutur. Yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam. Sabaha kadar yayına devam ediyoruz.
Yıldızlar altmış beş kilo hazırlayın.
Haydi bakalım, bastır Ankara Gücü diyor.
Yıldızlar altmış beş kilo. Yıldızlar altmış beş kilo.
Bırak! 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 Bırak!
Yıldızlar altmış beş kilo. Emre Kaya.
Bunlar yok mu? Vay anasını.
Ses kontrol deneme bir iki. Ses kontrol. Ses deneme bir iki. Hocam boy hazırsa boyumuzu alalım. Kurasını çekmeyen iki baş pehlivanımız.
Yıldızlar altmış beş kilo pehlivanları. Yıldızlar altmış beş kilo pehlivanları. Çok acele pehlivan giriş kapısına geliniz.
Davullar, davullar. Evet kıymetli misafirlerimiz, şu anda Keçiören Er Meydanımızda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekilimiz Sayın Şahin Okur Er Meydanımızda coşkulu alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz.
Buradaydı zaten.
Yine beraberlerinde Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Aba Güreşi As Başkanımız Sayın Mehmet Emin Bay Er Meydanımızda coşkulu alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz. Yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Bilal Öz Er Meydanımızda coşkuyla alkışlıyor, hoş geldiniz diyoruz. Yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Genel Sekreterimiz Sayın diyoruz. Ve milli gururumuz, Avrupa Dünya Şampiyonumuz Sayın Harun Doğan Er Meydanımızda. Yine İstanbul Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu İl Temsilcimiz Sayın Ramazan Üngör Er Meydanımızda. Kıymetli başkanlarımıza coşkulu alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz. Yine Yine Avrupa şampiyonumuz, kıymetli büyüğümüz, kıymetli müdürümüz Sayın Ökkeş Demir Er meydanımızda. Coşkun alkışlarımızla hoş geldiniz diyoruz.
Ben geri aşağı iniyorum. Ha şu listeyi bir alayım.
Kurusun var ya. Sonra ayakkabı kurutalım da öyle giyelim.
Pil de bitti ya, pili de değiştireyim, unuttuk onu.
Evet, kurasını çekmeyen iki baş pehlivanımız Fatih Sayın. Evet, davullar. Davullar. Sezgi. Buyurun.
Yağmur da yağsa, çamur da olsa sorun yok artık.
Pehlivan arkadaşlar, lütfen ses sisteminin bulunduğu yere fazla yaklaşmayalım. Kablolara zarar vermeyelim, dikkat edelim lütfen.